Ali yüzüme bile bakmıyor. Böyle karşımda ama bakmıyor işte, yok sanki.
Gelsene.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Bak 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 depara kalktılar, görüyor musun?
Oğlum kızı rahat bırakın.
Bırakacağız, rahat bırakacağız da. Biraz daha bekleyeceğiz.
Bak gör. Kazıyalım, altından başka bir şey çıkar bunun.
Oğlum bunlar ya öpüşürse?
Bir şey söyleyeyim mi? Bence poz kesiyorlar abi. Bizi görünce hızlandılar direkt. Kesin ayak. Hadi gidelim bence.
Şişt, dur dur dur. Oğlum ya yaprağı böyle öpüşürken falan yakalarsak büyük şarlar bizi.
Lan dümen işte ya, yürü.
Ya Barış, niye geldik buraya?
Yaprak, az önce bir şeyler söylüyordun. Seninkiler de arkadan geliyor. Yani duymasınlar diye. Burada söyle şimdi.
Kim var orada?
Kimse yok.
Barış ben çok yoruldum. Ya öyle benim ağzımdan çıkıverdi, söyleyiverdim Ali'ye ben Barış'la sevgiliyiz diye yani.
O zaman git gerçeği söyle Yaprak.
Ayrıldık desem Ali'ye.
Ya elinde sonunda öğrenecek gerçeği. Git söyle hemen.
Başka çarem yok.
Tamam, ben sana çaresini söyleyeyim. Ali'ye gideceksin. Ela senin annen diyeceksin. Konu kapanacak.
Yaprak.
Doğru mu?
Bize anlatmıyorsun ama sırıkla paylaşıyorsun Ali'nin sırrını.
Nasıl yaparsın bunu ya?
Mecburdum.
Yaprak istersen biz sonra konuşalım. Harbiden birbirimizi kıracağız.
Ya Sinan. Ya çocuklar.
Yaprak.
Hiçbir şey söyleme.
Yaprak. Bak ne olursun yapma artık bunu.
Barış gider misin? Ben yalnız kalmak istiyorum.
Peki.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşımız annesi aylardır burnumuzun dibindeymiş.
Abi ben asıl şeyi düşünüyorum. Ali'ye söyledik mi yıkılacak çocuk lan. Nasıl yapacağız onu?
Yapacak bir şey yok. Söyleyeceğiz abi. Başka yolu yok.
Olur olur. Uyar bana. Görüşürüz.
Ne uyar sana?
Ee, dans provam var. Sertaçlara gidiyorum. Da bir sorun mu var?
Yo git.
Gerçekten.
Hı, tabii kızım git.
İyi o zaman. Sonra görüşürüz.
İyi misin sen?
Ya anlatacağım ben sana.
Benim kafa gidik şu an ha.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama söylememiz lazım.
Abi söyleyemedim işte ya. Söyleyemedim. Sırf Ali üzülmesin diye ben söyleyemedim.
Bacım su ben de uyuyamadım ya dün gece düşünmekten.
E Benim de kafam karışık.
Hayırdır? Niye karışıksın?
Şey, e, Barış, Barış mevzusu abi. Hı.
Yaprak. Bugün yalnızsın.
Ha yalnız, yalnızım şimdilik ama çağırdı, ben gideceğim. Gidiyorum hatta.
Hı.
Eyvallah.
Ama karışık, çok karışık benim benim.
Hayırdır oğlum?
Aynı işte.
Şey, aynı mevzuya takılsın.
Aranız nasıl? Soğuk yapıyorlar mı hala?
Yok onların da kafası böyle karıştı bayağı. Anladılar bak beni sonunda.
Yani istersen ben konuşayım.
Yok olmaz. Yani hiç gerek yok şu saatten sonra biz aramızda hallederiz.
Ya abi en temiz oylama yapalım ve ne çıkarsa ona göre karar veririz. Ben Ali'ye söyleyelim diyorum. Siz Yaprak? Oğuz?
Babuş yani bence de söyleyelim, saklanacak bir şey değil ki.
Aynen. Gökhan?
Abi sırası değil ya. Az bekleyin.
Berabere.
Sırıkla evcilik devam mı?
Ya Oğuz, itiraf etsem ne olacak ya? Yine kaşıyacak Ali durumu. Yine işin ucu Ali'nin annesine dayanacak.
Ha ben anlamıyorum. Anlaşamadık de. Ayrıldık de. Ya oyun diyemiyorsan bir bahane bul abi.
Bir dakika. Oyun muydu bunlar?
Hay ağzına at girsin Gökhan ya.
Neye zorladı yine seni? Konuşsana Yaprak.
Zorlamadı Ali, niye zorlasın ki beni?
Yine yalan söyledin bana.
Dur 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 dur.
Ya oğlum bir dur ya.
Geç abi otur. Geç.
Ya abi niye yapmış ya niye?
Biz de yeni öğrendik.
Bilmiyoruz abi sebebini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.